İstediğim bunca şey için onunla konuşmaya çalışmak zorunda değilim. Onları bize zaten verdi ve O onları bizim için erişilebilir kıldı. Sadece ayağa kalkmak için yeterli cesarete ve yeterli güce sahip olmalıyım ve uzanıp sımsıkı tutunmam gerek.
I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Günaydın sınıf.
Günaydın Keith.
Merhaba, ben Keith Moore. İnanç Okulu'na hoş geldiniz. İnanç Okulu, inancımızın beslendiği, ruhumuzun güçlendiği ve üstesinden gelmeyi öğrendiğimiz yerdir. Size bugün en ön sıradan bir yer ayırdık. Orayı sizin için güzelce hazır ettik. Ben de yakına geldim ki size güzelce göz kulak olabileyim. Dikkatinizin dağılmadığından ve odaklandığınızdan emin olabileyim. Çünkü bu Hristiyan hayatı sadece Tanrı'nın sorumluluğunda değildir. Bize ondan nasıl işiteceğimizi, onu nasıl takip edeceğimizi, nasıl karşılık vereceğimizi, ondan nasıl alacağımızı öğrenmemiz için sorumluluk verdi ve bizim galip gelenler olmamızı buyurdu. Şükürler olsun, fatihlerden fazlası olmayı. Nasıl yapılıyordu İncil demişti ki bize dünyaya karşı zafer kazandıran nedir? O bizim imanımızdır. Öyleyse dua edelim, imanımızı tazeleyelim ve dediğimiz gibi imanımızı bugün tekrar besleyip büyütelim ve biraz daha yükseğe, hatta bugün çok daha yükseğe çıkalım. Hazır mısınız? İsa'nın adıyla babamız. Hep birlikte seni kabul ediyor ve senden meshetmeni, kelam etmeni, cevaplar vermeni ve yön göstermeni istiyoruz. Ve İsa'nın adıyla bunu yapan kişiler olmak istiyoruz. Amin.
Amin.
Kutsal kitabı tekrar açın lütfen. İbraniler 10. bölüm. İbraniler bölüm 10 ve ayet 35. Tüm bu hafta boyunca bu kutsal yazıya baktık ve eğer bize katılamadıysanız geri dönün ve önceki yayına bakın. Sizden hiçbir ücret talep edilmeyecek ekranda bulunan bilgiyi kullanabilirsiniz ve bu noktaya nasıl geldiğimizi öğrenirsiniz. İbraniler 10 ayet 35'te diyor ki, onun için cesaretinizi yitirmeyin. Bu cesaretin ödülü büyüktür.
Cesaret, iman için kullanılan bir kelimedir. Ve demiş ki onu yitirmeyin. Burada konu sizsiniz. Cesaretinizi yitirmemeniz gerekiyor. Yani bu yapabileceğiniz anlamına gelir. Yapıp yapmamak bizim seçimimizdir. Ve o bizi cesaretlendiriyor. Diyor ki bunu yapmayın. Çünkü eğer yaparsanız büyük ya da Yunanca olarak magus, dev ödülü bırakmış olursunuz. Tanrı'nın halkı için dev bir ödülü var mıdır? Vardır ve hepsi bundan sonraki sonsuz yaşam için değildir. Burada ve şu anda da ödül vardır. Sonra da orada vardır. Demiş ki, cesaretinizi yitirmeyin. Çünkü bu cesaretin ödülü büyüktür. Tanrı'nın isteğini yerine getirmek ve vaat edilene kavuşmak için dayanma gücüne ihtiyacınız vardır. Artık gelecek olan pek yakında gelecek ve gecikmeyecek. Doğru adamım imanla yaşayacaktır. Ama eğer geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım. Yani burada iman ile geri çekilme zıtlaşıyor. Diğer çevirilerde ise şöyle. Eğer sinerse ruhum ondan hoşnut olmaz. Bir başkası da kendini geri çekerse diyor. Bir başkası da şöyle der. Eğer korkuyla geri dönerse ondan hoşnut olmayacağım. Bu haftaki çalışmalarımızda İsa'nın anlattığı birini gördük. Bu adam gece yarısı kalkıp komşunun evine kadar gitmiş ve kapıyı çalmış. Daha sonra komşusundan biraz yemek istemişti. Ve dedi ki, adam kalkıp o adama yiyecek verdi ama bunu sırf arkadaşı olduğu için yapmadı. O adamın yüzsüzlüğünden dolayı yaptı. Kral James böyle diyor. Ve bu kelimeyi araştıracak olursanız tam manasıyla utanç duymamak ya da arsızlık demek. Adam neden sonuç aldı? Çünkü yeterince cesurdu ve yeterince atılgandı. Gecenin bir yarısı kalkıp oraya gidebildi. Gecenin bir yarısı kapıyı çalıp isteyebildi. Ve Tanrı'nın bir sonraki ayet az önce anlattıklarını şöyle diyerek özetledi: dileyin. Dileyin, size verilecektir. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Çünkü her dileyen dilediğini alır, her arayan aradığını bulur. Ve kapıyı çalana o kapı açılır. Ve Tanrı'nın bizi cesaretlendirdiğini göreceksiniz. Sadece evde oturup keşke biraz ekmeğim olsaydı demeyin. <laughs> Kalkın, harekete geçin. Oraya gidin. Kapıyı çalın. Kapıya vurun. Dileyin. Arayın. Bunların her biri eylem kelimeleridir.
Benimle birlikte Yakup'un kitabını açın lütfen. Ve Yakup'un bu konuda ne dediğine bir bakın. Kutsal kitap diyor ki, her suçlama 2 ya da 3 tanığın tanıklığıyla doğrulanmalıdır. Bunu sözde çoktan yarım düzine farklı yerde gördük. İşte bir başkası. Yakup 2 ve ayet 20. Yakup 2 ayet 20. Ve bunu Yeni Yüzyıl versiyonundan okuyacağım. Yeni Yüzyıl ayet 14 diyor ki kardeşlerim, eğer insanlar imanları olduğunu söyleyip hiçbir şey yapmazsa, onların imanının hiçbir değeri yoktur. Demiş ki, öyle bir iman onları kurtarabilir mi? Din kardeşimizin giysiye veya yiyeceğe ihtiyacı olabilir. Eğer o kişiye Tanrı seninle olsun derseniz, umarım yiyeceğin olur deyip o kişinin ihtiyacı olan şeyi ona vermezseniz sözlerinizin hiçbir değeri olmaz. Aynı şekilde veya aynı yolla tek başına iman hiçbir şey yapmıyorsa ölüdür. Birisi şöyle diyebilir, imanınız var ama benim de amellerim var. Hiçbir şey yapmadan imanınızı gösterin. Ben de size kendi imanımı göstereyim. Tek bir Tanrı olduğuna inanıyorsunuz. Güzel. Fakat buna iblisler de inanıyor. Ve korkudan tir tir titriyorlar. Kitabımızda okuduğumuz şeylerin aynısını söylüyor. İbraniler 11 ayet 6 der ki, iman olmadan onu yani Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Çünkü Tanrı'ya yaklaşan onun var olduğuna inanmalıdır. O vardır ve o kendisini gayretle arayanları ödüllendirecektir. Onu aramak bir eylemdir. Onu aramak bir şeyler yapmaktır. Bu bizim dua dediğimiz şey olabilir. Oruç tutmak olabilir. Onu sözde aramak olabilir. Sessiz kalıp ona odaklanmak ve buna fazladan zaman ayırmak olabilir ama boş durmuyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz. Ve eğer onun var olduğuna inanmasaydınız bunu yapmazdınız, onu aramıyor olurdunuz. Ama aynı zamanda bir yanıt alacağınıza inanmadığınız sürece bunu çok uzun süre yapmazsınız. Yanıtlar alacağım. İsa'nın ne dediğini biliyorsunuz. Arayın. Ve sonraki kısım neydi? Ve onu bulacaksınız. Peki Tanrı nasıl bu kadar kendinden emin ve kesin olarak bulacaksınız diyebilir? Çünkü o sizin bulmanızı sağlayacak. <laughs> İşte bu yüzden bulacağınızı biliyor. Çünkü ona Bir şey yapacak kadar inanırsanız, bu inançla hareket ederseniz, onun orada olduğuna inanırsanız yanıt vereceğine söz vermiştir. Ve eğer onda bir şey arıyorsanız o şeyi bulduğunuzdan emin olacaktır. Ve eğer kapıyı çalıyorsanız ve onun size yapmanızı söylediği şeyi öğrenmeye erişmek istiyorsanız, Tanrı o kapının açıldığından ve açık kalacağından emin olacaktır. <laughs> Peki o bunu yapabilecek güçte mi? Aradığımız şeyi bulmamızı sağlayacak, ihtiyacımız olanı bize verecek, yalnızca şöhret kazanmak için değil, onun istediklerini yapmamız, onun isteğini ve onun planını yerine getirmemiz için fırsat verip bunun kapılarını açabilecek bir Tanrımız var mı? Ve burada görebileceğiniz gibi diyor ki, eğer inandığınızı söylüyorsanız ama o iman için hiçbir şey yapmıyorsanız, o zaman Kral James'in dediği gibi o iman ölüdür. Ya da bu çeviride dediği gibi eğer iman eylemsiz ise o zaman hiçbir değeri yoktur. Hiçbir şey başaramaz. İşte bu konuda zihnimizin yenilenmesine ihtiyacımız var. Mesih bünyesindeki birçok yer inancı teolojik pozisyonları olarak gördü. Hangi inançtansın? Ve insanların zihniyeti de şu şekilde, ben bu inanç grubuna dahilim. Peki, ne yapıyorsunuz? Bir sonraki soru budur. Ben bu inançlara bağlıyım. O inançlar için harekete geçmiyorsanız, o inancın hiçbir değeri yoktur. O inanç ölüdür ve sıfır getirisi olacaktır. Ve bu hafta daha önce de baktığımız gibi İbraniler 11'de birçok ayette insanların bir şeyler yaptığını okudum. Yani bağış yaptılar. Onlar aradılar. İbrahim gitti. Adak adayıp kurban sundular. Bir şeyler yaptılar. Bunu neden yaptılar ki? İbrahim neden bildiği her şeyi bırakıp bilinmezliğe doğru yolculuğa çıktı? Tanrı'nın kendisiyle olacağına inanmak zorundaydı. Tanrı'nın gitmesi gereken yeri bulmasına inanmak zorundaydı. İnanmak zorundaydı. Ayrılmasaydı bu inanmadığının kanıtı olurdu. Güvenmediğinin. Bunu düşünmeye başladığımda küçük bir çocuğun resmini görüyorum. Belki bir yüzme havuzunun kenarında ya da belki alçak bir tramplende dalmayı ve yüzmeyi öğrenmeye yeni başlamış. Ve annesi ve babası orada havuzun içinde. <laughs> Diyorlar ki sorun yok bebeğim. Atla. Annen seni tutacak. Baban seni tutacak. Hadi. Peki bu çocuğun annesine ya da babasına güvendiğini nasıl anlarız? Bunu ayırt etmek zor değil. Eğer çocuk tahtaya asılır ve derse ki, baba sana güveniyorum, gerçekten güveniyorum. <laughs> Öyleyse atla bebeğim. Ah, hayır ama sana güveniyorum. Gerçekten sana güveniyorum. Bunun yanlış olduğunu görebiliyor musunuz? İnandığınızı söylüyorsunuz ama eylem yok. İşte bu ölü, verimsiz bir imandır. Böyle bir imanla duanız asla yanıt almaz. Böyle bir imanla asla şifa bulamazsınız. Böyle bir imanla asla faturalarınızı ödemek için bir şey almazsınız. Sonuç veren iman, harekete geçen imandır. Hareket eden imandır. Geri çekildiğimizde, geri adım attığımızda, sindiğimizde bu Tanrı'yı hoşnut etmez. Birilerinin gece yarısı kalktığını görmek istiyor. <laughs> Fıskiyeler ve çimleri geçip yolun karşısına geçtiğini görmek istiyor. <laughs> Işıklar kapalıyken, herkes saatlerdir uykudayken şöyle bir şey diyecek bir iman görmek istiyor. Hey, ben geldim Joe, Joe kalk, kalk. <laughs> Ve diğer insanlar dileyemediğinde dileyebilecek kadar cesur olun istiyor. Kutsal yazılar ne demişti hatırlıyor musunuz? Elde edemiyorsunuz. Neden? Çünkü dilemiyorsunuz, elde edemiyorsunuz. Tanrı çok meşgul olduğu için değil, Tanrı buna sahip olmanızı istemediği için değil, yeterince cesur olmadığınız için. Biliyorsunuz, Tanrı bize çekingenlik ruhu vermemiş. Korku ruhu vermemiş, gücün ve aşkın ve sağlam bir zihnin ruhunu vermiş. Yani gücün ruhu. Güçlü olmanızı ve ayağa kalkmanızı sağlayacak ve sevginin ruhuyla Tanrı'nın sizi sevdiğini biliyorsunuz. Ondan korkmanıza gerek yok. Çıkın gelin. Sağlam bir zihnin ruhuyla kafa karışıklığım yok, sinmiyorum. Huzurluyum. Tanrı'nın huzuruna gelebilirim. Dileyebilirim. Elde edebilirim. Neden? Çünkü o tahtta oturan kişi <laughs> benim babam. O benim babam. Ben onun çocuğuyum. Yeniden yaratıldım, kan ile temizlendim. Burada olmaya hakkım var. İstediğim tüm bu şeyler için onu ikna etmek zorunda değilim. Onları bize zaten verdi ve onları erişilebilir kıldı. Tek yapmam gereken yeterince cesur olmak ve yeterince güçlü olmak ve ayağa kalkmak ve ona ulaşmak ve sımsıkı tutunmak. Demiş ki eylemsiz bir imanın bir değeri yoktur. Demiş ki iblisler de Tanrı'ya inanıyor. Ama bunun onlara bir faydası yok. Biz o imandan istemiyoruz.
<laughs> İnanıyorum, inanıyorum, inanıyorum demek ama hiçbir şey yapmamak. Bu iblislerdeki imanın birebir aynısı. İblis imanı istemiyoruz. Biz Tanrı imanı istiyoruz. Tanrı'nınki gibi İsa'ya göre bir iman görmek isterseniz Matta'ya, Markos'a, Luka'ya ve Yuhanna'ya bakın. Orada insanlara diyor ki, imanınız sizi bütün yaptı. İmanınız sizi özgür kıldı. İmanınıza göre yapıldı. Bu insanlar ne yaptılar? Ne yaptılar? Eli sakat olan adam elini uzattı. Kanaması olan kadın kalabalığın arasına daldı. Bütün hafta boyunca konuştuğumuz şeyin aynısını görüyorsunuz. İbraniler 11'de gördüğünüz şeyin aynısı. Bu insanlar bir şeyler yaptılar. Tanrı ayağa kalk dediğinde, yatağını al ve git dediğinde ne yaptılar? Ayağa kalktılar ve yataklarını aldılar ve harekete geçtikleri zaman bir şey oldu. Şimdi haftanın başlarında buna bakmıştık ve tekrar bakmak istiyorum. Mısır'dan çıkışta İsraillilerin Mısır zulmünden kurtarıldığını görüyoruz ve çıktılar. İyileşmiş halde ceplerinde gümüş ve altınlar vardı. Ama şimdi Firavun bunu tekrar yaptı. Fikrini değiştirdi, dedi ki hayır, gidip onları yakalayacağım ve bu sefer onların canını yakacağım, onları öldüreceğim. Ve tüm ordusu onların peşine düştü ve onları yakaladıklarını düşünüyorlardı. Çünkü Kızıldeniz karşılarındaydı ve ilerleyemiyorlar. Onlar köşeden sıkıştırıyor, arkalarını dönüp oradan çıkamazlar. Köşeye sıkışmışlar. Orada kaldılar. Ve böylece insanlar, kutsal yazılar diyor ki, insanlar korku içinde yakarıyorlardı. Musa'ya yakarıyorlardı. Tanrı'ya yakarıyorlardı. Ve Tanrı onlara yanıt verdi. Mısır'dan Çıkış 14, ayet 15'te. Ve dedi ki, okuması kolay çevirisinden okuyorum. Niçin bana feryat ediyorsun? İsraillilere söyle, ilerlesinler. Modern çevirisinde şöyle, neden benden yardım istiyorsunuz? İsraillilere ilerlemelerini söyle. Yaşayan İncil ve bunu seviyorum. Bunu şöyle söylüyor. Tanrı Musa'ya dedi ki, dua etmeyi bırak ve insanları harekete geçir. İleri yürüyün. <laughs> Bunu sevmemin nedeni şu. Ölü iman hareket etmez. Ve birçok kez insanlar şöyle düşündü, şunu ima ettiler. Her şey Tanrı'ya bağlıdır. Biz sadece Tanrı'yı bekliyoruz, Tanrı'yı bekliyoruz, Tanrı'yı bekliyoruz. Biz sadece dua ediyor ve inanıyoruz. Dua etmek ve inanmak. Ama inanç sabit değildir. İnanç durağan değildir. İnanç hareket eder.
Dua etmeyi bırakıp harekete geçmeniz gerekir. Ve Tanrı size bir şey yapmanızı söyledikten sonra da dua etmeye devam ederseniz o zaman harekete geçmeyi reddediyorsunuz demektir. Ki bu tramplenden atlamak için ona yeterince güvenmediğinizi gösterir. Ona yeterince güvenmiyorsunuz. Ve sana güveniyorum baba demek yerine üzgünüm ama atlayamam diyorsunuz. Hayır, onun hakkında konuşmaya devam etmenize gerek yok. Sadece atlayın. Ve herkes biliyor, değil mi? Babanızın ya da annenizin sizi yakalayıp boğulmanıza izin vermeyeceğine inanıyorsunuz. Bunu yaptıklarınızla. Yakup'ta gördüğümüz şey tam da budur. Diyor ki, eylemlerin olmadan bana imanını göster. Başka bir deyişle yapamazsınız. Ben de sana imanımı eylemlerimle göstereyim. İşte mucizeler böyle olur. Hatırlıyor musunuz? Kana köyünde bir düğün vardı. İncil diyor ki İsa'nın vaizliğinde yaşanan ilk mucize buymuş. Ona dediler ki İsa, bizim şarabımız tükendi. Ve İsa'nın annesi dönüp hizmetkarlara baktı ve onlara dedi ki o size her ne derse dediğini yapın. Sonra İsa onlara su testilerini almalarını ve onları suyla doldurmalarını söyledi. Ve öyle yaptılar. Geri getirdiler, alın ve valiye servis edin dedi. Onlar da dediğini yaptılar. Ve mucize gerçekleşti tüm bunların içinde. Bir yerde su şaraba dönüştü. Buna inanmayan insanlar var. Buna inanmıyorsanız Tanrı'ya inanmıyorsunuz demektir. İncil'e inanmıyorsunuz demektir. Eğer Tanrı'ya inanıyorsanız mucizelere de inanmanız gerekir. Bilimsel bir yöntemle açıklanamayan şeylere de inanmanız gerekir. Mikroskop altında veya teleskopla görülemeyen şeylere de inanmak zorundasınız. İncil'e inanıyorsanız bir Tanrı'nın var olduğuna da inanıyorsunuzdur. Fiziğin ve doğanın kanunlarını aşan bir varlık vardır. O bizim öğrenebildiğimiz her şeyi yaratmıştır. Ama var olanların çoğunu bizler henüz görmedik ve öğrenmedik. Bilim bile bize diyor ki dışarıda olan şeyin büyük bölümüne karanlık madde diyorlarmış. Göremiyorsunuz. İşte İncil de bunu söylemişti. Göremediğiniz şeylerden yaratılmıştır. Fakat bir mucizeyi nasıl elde ederiz veya bir mucize nasıl başlatılır? Bunu tam da burada görüyorsunuz. Ağlıyorlar, yalvarıyorlar, mucize yok. Yakarıyorlar, mucize yok. Peki Tanrı ne diyor?
Ağlamayı bırakın. Dua etmeyi bırakın. Harekete geçin.
Evet.
İlerleyin. Yürüyün. Neden? Neden? Çünkü bir cevap beklediklerini düşünüyorlar. Beklemiyorlar. Tanrı'yı beklediklerini sanıyorlardı. Beklemiyorlar. İnsanlar Tanrı'nın onları kurtarmasını beklediğini sanıyor. Beklemiyorlar. Yeniden doğuşun hayatlarında gerçekleşmesi için yapılması gereken her şeyi zaten yaptı. Mesele şu. Tanrı zaten harekete geçti. Şimdi bizim sıramız. Ve biz hareket ettiğimiz anda o hareket eder. Hareket ettiğimizde o hareket eder. Ne demek istiyorsun? Onlara dua etmeyi, yalvarmayı, ağlamayı bırakın ve harekete geçin dediğinde ne oldu? Yaptılar. Yaptılar. Kızıldeniz'e doğru harekete geçtiler ve ayakları suya girdiği an, işte o zaman bir şeyler gerçekleşmeye başladı. Hareket etmeye başladıkları an işler değişmeye başladı. Rüzgar esti, dalgaları yana doğru uçurdu. Kutsal kitap diyor ki denizin kalbi katılaştı, buz kesildi. Dondu ve her iki tarafta da sudan bir duvar örüldü. Bu bir mucizedir. Bu mucizedir. Buna inanmayan çok insan var. Ama ben buna inanıyorum. Bütün bunları yaratan Tanrı'ya inanıyorum. O bunu yapabilirdi. Bir rüzgarın esmesini sağlayabilir. Güçlü rüzgarların suyu bir kenara ittiğini gördük. Ve eğer yeterince soğuksa suyun donduğunu da gördük. O kadar da zor olmamalı. Rüzgar suyu hareket ettirdi. Soğuk hava suyu dondurdu. Ve kuru zeminden geçip gittiler. Mucize ne zaman gerçekleşti? Sınıf, mucize ne zaman gerçekleşti? Onlar harekete geçtiklerinde. Onlar bir şey yaptıklarında. Aynı şeyin daha sonra Ürdün Nehri ile ilgili kutsal yazılarda da gerçekleştiğini, orasının sular altında kaldığını ve insanların sel nedeniyle geçemedikleri bir zaman olduğunu göreceksiniz. Ve Tanrı onlara demiş ki, geçin ve vaizlerle öncülük edin. <laughs> Böylece rahipler ahit sandığını almışlar ve orada başlamışlar. Ve o kadar hızlıydı ki her şey dizinizi falan suya soktuğunuz anda o suyun sizi alıp uzaklara sürükleyeceğini gösteriyor. Siz ve sandık her şey uçup gitmiş olacaktı. Sizi bir daha görmeyeceklerdi. Ama Tanrı'dan duyduğunuz anda artık dua etme zamanı değildir. Yalvarmanın zamanı değildir. Onun size yapmanızı söylediği şeyi yapmanın zamanıdır. Ve kutsal kitap diyor ki, ayakları suya girdiği anda Ürdün Nehri'nde aşağı akan sular bir anda durdu. Ve burada bulunan sular devam ettiler. Ve zemin bir anda açıldı.
Bu Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'da gördüğünüz türden bir şeydir. Orada eli sakat olan bir adam vardı. İsa ona elini uzat dedi. Ben eskiden kolunu uzat demek istediğini düşünürdüm. Ama o öyle söylemedi. Neyini uzat dedi, bunu yapamaz ki. Ama adam çaba sarf ettiği an, ah azizler, hepiniz benimle misiniz? Tanrı'nın söylediği şeyi yapmak ve sakat elini uzatabilmek için tüm gücünü kullandığı zaman Tanrı'nın gücüyle tanıştı. Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Ve bir mucize oldu. İnsanlar mucizeye açtır. Öyle olmalıyız. Tanrı bir mucize tanrısıdır. Ama bizim pasif olmayı bırakmamız gerek. Her şeyi ona bırakmayı kesmemiz gerek. Geri çekilmeyi bırakmamız gerek. Tanrı bize çekingenlik ruhu vermedi. O bize gücün ve sevginin ve sağlam zihnin ruhunu verdi. O bize iman ruhunu verdi. O bize galip gelenin ruhunu verdi ve bu ruh ile biz yükseleceğiz. Tutunacağız, galip geleceğiz, Tanrımızı hoşnut edeceğiz. Şükürler olsun. Yüksek sesle söyleyin, ben bir iman tanrısınım.
Ben bir iman tanrısınım.
İman çocuğuyum.
İman çocuğuyum.
Ve galip gelenim.
Ve galip gelenim.
Tanrı'ya şükürler olsun. Bugünlük İnanç Okulu'nun sonuna geldik. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. İmanla yürüyün. Bu hafta sizinle birlikte İnanç Okulu dersinde olmaktan gerçekten keyif aldım. Sizleri arşive geri dönmeye ve bu haftanın, önceki haftaların ve önceki ayların önceki mesajlara ve derslere bakmaya davet ediyorum. Sizin için maliyeti olmayacak. Ücretsiz izleyebilir veya indirebilirsiniz. Bunu yapabilmemizin nedeni vaizlik hizmetimizi destekleyen ortaklarımızın olması. Ve size bunu hatırlatmak ve farkındalık kazandırmak istedim. Kutsal yazılar şöyle diyor. İsa dedi ki, eğer Tanrı'nın krallığı için bir şey feda ederseniz, Markos 10 ayet 30, şimdi bu çağda çekeceği zulümlerle birlikte 100 kat daha fazla eve, kardeşe, anneye, çocuğa, toprağa ve gelecek çağda sonsuz yaşama kavuşmayacak hiç kimse yoktur. Kilisedeki her şeyi hiçbir ücret talep etmeden sağlayabiliyoruz. Ve bu da destek verenler ki biz onlara kelam gönderen ortaklar diyoruz, onlar sayesinde oluyor. Ve eğer bundan minnettarsanız ve bundan bir şeyler elde ettiyseniz siz de bugün kelam gönderen ortak olabilirsiniz. Ekranda bilgiler mevcuttur. Bizimle iletişime geçin. Bize katılacaksanız bizi haberdar edin ve ödüller harika olacaktır. Şükürler olsun. Ben Keith Moore. Bir dahaki sefere İnanç Okulu'nda görüşmek üzere.
I've got the victory Living inside of me.
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün için ders sona ermiştir. Ancak bu ve diğer İnanç Okulu bölümlerini faithschool.org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya bizi 1 941 702 7390 numaralı telefondan arayın.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack.